Bayramımız mübarek olsun şimdiden. Görüşürüz. Afiyet ola. Abi afiyet olsun. Ne yapıyorsun? Ya ye ye. Şey yapma.
Hoş geldin. İyisin.
Nasılsın? İyisin?
Şükür.
Hayırlı işleriniz olsun. Nasıl? Bir dolaşalım dedik. Pek hareket yok gibi de pazarda.
Yok, biraz eksik ötüleri var.
Aynen.
Bak, örtülerde biraz eksik var herhalde gölgelikte.
Aynen. Aynen. Bay bayramımız mübarek olsun şimdiden. Bir turlayalım bakalım.
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? İyisiniz? Muhtarım ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım, bir selam verelim dedim. Hayırlı günler.
Gel buradayız.
Bir dolaşayım da. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz abim? İyisiniz?
Allah şükür olsun.
Hoş bulduk. Nasıl? Hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olasın başkanım.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi, biz de bir gelelim dedik. Bir sizleri ziyaret edelim. Zabıta ekiplerimiz burada, temizlik işlerimiz, park bahçeler olsun.
Evet.
Hepsi bütün belediye personeliyle birlikte bayramda hazırız. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ne yapıyorsunuz abi? İyisiniz? Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Bir selam vereyim dedim. Hayırlı işler var mı isteğiniz? Sağ olun. Hayırlı günler.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyiz çok şükür.
Hayırlı işleriniz olsun.
Selamı. Aleyküm selam başkanım da.
Ne yapıyorsun baba? İyisin değil mi?
E, iyiyim ama şükür hamdolsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Birader ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun be? İyisin. Hayırlı işlerin olsun. Abi ne yapıyorsun? Hayırlı işler.
Şey,
Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol. Başkanım nasılsın?
Sen deve mi getirdin?
Evet. Deveye hazırlanıyoruz.
Deve mi getirdin? Deveye getirdin.
<laughs> Deveye hazırlanıyoruz.
Hayırlı işler abim. Ne yapıyorsunuz?
Ufaktan büyüyor.
Ee, kriz etkisi gösteriliyor. Yani Arife'de insanlar dışarıdan gelenler olur, şey olur da bir hareket gelir. Ama her geçen sene bu kötüye gidiyor.
Eski coşkulu, coşku, coşkusunu kaybediyor her yıl.
Bir isteğiniz, arzunuz var mı?
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun be? İyi. Nasıl gidiyor? İyi. Paşam. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Birader hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
Allah'a şükür başkanım, sizleri sormalı.
İyi vallahi, bir ziyaret edeyim dedim. Bayramımız mübarek olsun şimdiden.
Sağ olun, sağ olun başkanım.
Şimdi akşam güvenlik ekibi de gelecek artık. Annem ne yapıyorsun? İyisin?
İyi, sen nasılsın kardeşim?
İyi Allah'a şükür. Ne yapıyorsun?
Başkanım hoş geldin.
İyisin abim?
İyi şükür. Hayvan satıyoruz.
İyi. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Dur bir fotoğraf çekiliverelim bakalım çocuğum.
İnşallah. Tamam. Çekilelim.
Gel, gel Selamca.
Tamam.
Hatıra kalı.
Başkanım hoş geldin.
Beyler, ne yapıyorsun, iyisiniz?
Çok şükür, nasılsınız?
İyi vallahi, ne yapalım, koşturmaca.
Devam ediyoruz.
Selam verem dedim. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Abi ne yapıyorsun?
Sağ ol başkanım, hoş geldin.
Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sen, sen de kolay gelsin başkanım.
Hayırlı işler. Ne yapıyorsun abi? Birader ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyim abi.
Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hayırlı iş. Kolay gele. Birader ne yapıyorsunuz bey? Hayırlı işleriniz olsun. Abi ne yapıyorsunuz? İyisiniz? Merhaba efendim, nasılsınız? Hayırlı günler, iyi bayramlar diliyorum.
Merhabalar. Takip ediyorum sizi Seferihisar'da.
Sağ olun. Öyle mi? Ha, sağ olun.
Başarılarınızı hep görüyorum.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Birader hayırlı işler, kolay gele. Abla hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Abi ne yapıyorsun be?
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
İyisin.
Sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun. Selamünaleyküm. Abi ne yapıyorsun? İyisin. Hayırlı işleriniz olsun. İyi, ne yapalım? Bir geleyim dedim, sizlere bir selamlayayım. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Bayramımız şimdiden de mübarek olsun. Görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abim. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Paşa ne haber?
Kurban satıyoruz başkanım.
<laughs> Hayırlı işleriniz olsun. Birader ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Abi ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Bayramımız mübarek olsun şimdiden. Abi ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun? İyisin. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Abim hayırlı. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Hayırlı işler. Ne yapıyorsunuz? İyi vallahi, bir geleyim dedim. Selam vereyim. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Muhtar ne yapıyorsun?
İyiyim başkanım, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapalım? Koşturmaca.
İyi ya, Allah sağlık versin.
Sağ ol. Hayırlı işleriniz olsun. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm abim. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz? Baba ne yapıyorsun? İyisin?
Başkanım benim. Vallahi iyiyiz Allah'a şükür.
İyisin.
Geldik buraya işte.
İyi yapmışsın. Hayırlı işleriniz olsun. Yine yavaş yavaş insanlar geliyor Tire'ye.
Allah razı olsun.
Arife yarın biraz daha kalabalık olur. Zabıta Müdürlüğü, güvenlik, temizlik işleri hepsi burada. Ee, akşam da burada bulunacaklar. Elimizden geldiğince güzel bir şekilde götüreceğiz.
Sağ ol. Allah razı olsun başkanım.
Bayramımız mübarek olsun tekrardan.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Görüşürüz. Abi ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
İyiyim. Sizleri gördük, daha iyi olduk Allah'ın izniyle.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı işleriniz olsun abicim.
Sağ ol.
Olsun. Baba ne yapıyorsun? İyisin. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz değil mi? Hoş bulduk. Nasılsınız abi? Anne hayırlı günler. Hayırlı işleriniz olsun. Bayramımız mübarek olsun şimdiden. Arkadaşlarımız burada hepsi. Zabıtası olsun, şey olsun, temizlik işlerimiz olsun, veteriner işlerimiz olsun. Bir eksiğiniz gediğiniz olursa her zaman hazır.
Tabii tabii tabii.